Merhabalar Sayın Cumhurbaşkanım. Ben Ariye Can Söge. Hacettepe Üniversitesi Hemşirelik Fakültesi öğrencisiyim. Diyarbakırlıyım. Kısa bir sorum olacak size. Ee, Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan'a resmi ziyaretler gerçekleştirdiniz. Bu ülkelerde sizi çok iyi, hatta görkemli bir şekilde karşıladıklarını gördük. Geçmişten bugüne ne oldu da ilişkilerimiz böyle büyük bir değişim gösterdi? Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, öncelikle siyasetin iniş çıkışları hep olur. Ama bütün mesele, Japonların bir atasözü var. Düşmanınız dahi olsa iplikle bağı sıkı tutun. Koparmayın. Gün olur, o bağ size tekrar lazım olur. Şimdi bir defa Suudi Arabistan, öbür tarafta Birleşik Arap Emirlikleri, bizim ortak paydamız var. E nedir? E bunlar da bizim Müslüman kardeşlerimiz. E bazen nasıl ailenin içerisinde patırdı gürültü oluyorsa aramızda bizim de böyle bazı sıkıntılar yaşandı. Ama biz bu sıkıntıları şimdi aştık. Gerek Suudi Arabistan'la, gerek Abu Dhabi yönetimiyle bunlar aşarak süratle ticari ilişkilerimizi, sanayi, savunma sanayi, kültürel, turizm, bütün bunlara yönelik şimdi bir planlama yaptık. Adımlarımızı atıyoruz. Fakat tabii özellikle şu anda Birleşik Arap Emirlikleri'nde uzun süredir rahatsız olan emir rahmetli oldu. Ve bize düşen de, madem ki biz kardeş ülkeleriz, böyle bir taziye ziyaretine gitmekti. Bu taziye ziyaretimizi gerçekleştirmek de aramızdaki münasebetleri çok daha güçlü bir platforma oturtmak. Suudi Arabistan'la hakeza öyle ve şu anda da Suudi Arabistan'la olan ilişkilerimiz çok daha olumlu istikamette, o da gelişiyor. Ve her iki ülkeyle de başlattığımız bu süreç, inanıyorum ki her iki ülkeye de çok çok önemli katkılar sağlayacak. Hem ticari noktada hem özellikle siyasi ilişkiler noktasında, savunma sanayine yönelik alanlarda biz birikimlerimizi onlarla paylaşırken onların da birikimlerini kendilerinden istifade ederek paylaşma fırsatını inşallah değerlendireceğiz diye düşünüyorum. Ve gelişmeler gayet iyi şu anda. Sonu da inşallah hayır olur.